Selamünaleyküm. Sizlere İstanbul depremi ile alakalı kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın, İstanbul'da olacak bir deprem profesörlerin, Allah dostlarının, hocaların söylemesiyle bekleniyor değil mi? Şimdi biz bunu bekliyoruz. Şimdi bunu ta 10 sene önce söyleyen Allah dostları da vardı. Şimdi bu bugün söylenen bir şey değil tabii ki. Şöyle bir durum var. Hatay'da, Kahramanmaraş'ta bir deprem yaşandı. Ve ne diyorlar? Bu depremi Amerika yaptı diyorlar değil mi? Şimdi bakın, biz bunu daha önceden de söyledik. Bu deprem Amerika ile alakalı değil. Ben size bunu şu şekilde anlatayım. Şimdi 10 sene önce İstanbul'da deprem olacağını söyleyen bir Allah dostu var. Bugün söyleyen hocalar var. İşte bunu daha önce başka türlü söyleyen insanlar oldu. Şu an profesörler, işte bilim adamları bunu çıktı her yerde söylüyorlar. Yani şimdi biz İstanbul depremini zaten bekliyoruz. Şimdi İstanbul depremi olduktan sonra da bunu Amerika mı yaptı diyeceğiz. Yani bu zaten aklın mantığın biraz da dışına kalmış bir olay oluyor. Biraz daha mantıklı düşünürsek işi daha kolay bir şekilde çözmüş oluruz. Ya zaten 10 senedir, 15 senedir, belki daha eski veya şu an günümüzde de çok aktif bir şekilde söyleniyor bu yani. Şimdi biz bunu zaten biliyoruz, zaten bekliyoruz. Olduktan sonra bunu da Amerika yaptı demenin bir anlamı yok ki. Bu zaten beklenen bir şey. O yüzden İstanbul depreminin Amerika ile bir işi olmayacak. Ama Amerika'nın İstanbul depreminden sonra Türkiye ile bir işi olabilir. Biz sadece Müslümanlar olarak tedbirli olalım. Hani bilinçli olalım, ferasetli olmaya çalışalım. Daha sonra ne olabilir? İşte Amerika Türkiye'ye savaş açar mı? Hani bu konuları detaylı düşünerek olma ihtimali varsa buna karşı Müslümanlar olarak tedbirli olalım. Bir de size bir Müslüman kardeşiniz olarak yine bir tavsiyede daha bulunacağım. İmkanı olan şöyle 1 metrekare bir yeri varsa bile burayı eksin. Bahçesi olan, tarlası olan, dediğim gibi 1 metrekare bir yerim varsa bile burayı ekin. Boş bırakmayın. Sebze, meyve ne ekebiliyorsanız ekin. Bu benim size tavsiyemdir. Çünkü önümüzde böyle bir olay yaşanırsa bundan sonra daha sıkıntılı süreçler yaşanacaktır ekonomik olarak da. O yüzden biz şimdiden Müslümanlar olarak böyle bir şeyi bekliyorsak ferasetli olup buna karşı tedbirli olmamız gerekiyor. Peki bizim bu depremden korkmamıza gerek var mı? Şimdi bu depremden, ölümden korkmayalım. Çünkü biz ölümü burada beklerken ölüm bizi başka yerde de yakalayabilir. Ölenlerin hepsi depremden ölmüyor. Yani insan depremden kaçarken yolda giderken vefat edebiliyor. O yüzden biz ölümden korkmayacağız. Biz Mevla'nın huzuruna nasıl çıkacağız? Mevla'ya yaşadıklarımızı, yaptıklarımızın hesabını Mevla'ya nasıl vereceğiz? Biz bundan çekineceğiz. Benim size şöyle bir tavsiyem daha var. Ben size bu konuyla alakalı şöyle bir şey daha söyleyeyim. Tövbe edin. Namazlarınızı kılın. Abdestli uyuyun. Abdestli dolaşın. Abdestsiz dolaşmayın. En azından Allah muhafaza böyle bir şeyle karşılaşırsak bile, yani vefat etme ihtimalimiz bile olsa depremli olabilir, başka şekilde de olabilir. Dediğim gibi bunu sadece depreme kıyaslamayalım biz. Yani böyle bir deprem bekleniyor. En azından bir beklenti içindeyiz ama biz bunu şöyle düşüneceğiz. Yarın Rabbimizin huzuruna çıktığımız zaman ya Rabbi ben tövbe ettim. Ben sana yöneldim. Ben sana temiz bir şekilde gelmek için günahlarımdan arınarak senin merhametine sığındım. Ya Rabbi diyerek Allah'a sığınmış olalım. En azından Mevla'ya karşı Söyleyecek bir sözümüz olsun. Şimdi depremde vefat edersek şehit hükmünde oluyor muyuz? Yani aynı bir şehitin kazandığı gibi inşallah sevap kazanıyoruz. Abdestli ölürsek, abdestli vefat edersek de bunu kazanmış oluyor muyuz? O şekilde de bunu kazanmış oluyoruz. O yüzden yani belki de bu bizim için hani ölüm belki sizi şu an korkutuyor olabilir ama hem bir kurtuluş olarak görün hem de bu bize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyruğudur. Hani depremde vefat ederseniz şehit hükmünde sevap kazanırsınız. Abdestli vefat ederseniz şehit hükmünde sevap kazanırsınız. Hani bunlar bizim için hep büyük bir nimet. O yüzden biz her zaman tedbirli olalım. Şimdi sadece burada evin kolonlarını güçlendirmek için çalışmayın. Burada imanımızı kuvvetlendirmek için de çalışalım. İstanbul depremi yakında bekleniyor. Bu doğru. Yine konuşuyoruz ama biz bu gazabı belki üzerimizden atabiliriz. Ülkemizin üzerinde bu kara bulut dolaşıyor doğru ama belki bu kara bulutun ülkemizin üzerinden gitmesi için tövbe etmemiz, Mevla'ya yönelmemiz, zikir yapmamız belki bu kara bulutu ülkemizden gönderecek. Belki Mevla bize merhamet edecek. Sadece depremi beklemeyelim. Önce bir tövbe edelim, Allah'a sığınalım. Korkmayın yani. Müslümanlar olarak korkmayacağız. Tedbirli olacağız. Allah'a teslim olacağız. Duanızı eksik etmeyin. Hayırla kalın.